Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Arkadaşlar, ben Doğu Tuğra Yörük. Arkadaşlar, bu videomda sizlere Discord botunuza hakkında kısmı nasıl eklersiniz bunu göstereceğim. Arkadaşlar, biliyorsunuz birçok ünlü botta, hatta botların %90'ında arkadaşlar Discord'da her botun kendi hakkında bir kısmı var arkadaşlar. Dilerseniz oraya kanalınızın ismini, dilerseniz işte botun özellikleri, hani mesela ünlem yardım yazınca çıkan komutları vesaire yazabiliyorsunuz. Bunu şimdi sizlere nasıl yaparsanız bu videomda sizlere bunu göstereceğim. Hemen videoma geçmek istiyorum. Videoma geçmeden önce ufak isteklerim var dostlarım. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup like atıp bir yorum atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, yapmamız gereken işlemler çok kolay. Videodan sonra izleyeceksiniz ve kendinize diyeceksiniz ki o ne kadar da kolaymış arkadaşlar diyeceksiniz bunu. Şimdi öncelikle ben kendi YouTube'umu şöyle bir kendi normal ekrana gelelim. Evet, normal ekrana aldım. Bunu normal ekrana aldıktan sonra arkadaşlar öncelikle kendi Discord'unuzu açmanız gerekiyor. Ben Discord'u normal uygulamadan değil de Google Chrome'dan açacağım arkadaşlar şu anda, çünkü kendi Discord'umda bir sıkıntı var. Şimdi öncelikle kendi Discord'umuzu açtık ve hesabımıza giriş yaptık arkadaşlar. Discord'umuza giriş yapıp hesabımıza giriş yaptıktan sonra size şimdi bir örnek göstermek istiyorum arkadaşlar. Videonun başında bahsettiğim gibi. Geliyorum arkadaşlar, şimdi ben botlar kısmına geldim. Botlar kısmına geldikten sonra mesela burada görmüş olduğunuz MC hatta kendinde hakkında kısmında böyle premium, mama, Steam, Opkasa, web panel, yardım vesaire şeyler gözüküyor arkadaşlar mesela. Başka bir botta ise mesela Şimşek botunda ise Şimşek botu davet etmek için bak link koymuş web sitesini, S yardım, Şimşek bot vesaire. Bunları nasıl yaparsanız göstereceğim şimdi dostlarım. Şimdi Google Chrome'a gelip yeni bir sayfa açıyoruz. Yeni bir sayfa açmadan önce arkadaşlar geliyorum, ben kendime bir tane sunucu oluşturacağım arkadaşlar ben. Buradan gelelim ve ben deneme diye bir sunucu oluşturmuşum. Buradan deneme sunucuma gireyim. Benim arkadaşlar botum yok. Ben sadece zaten sizlere nasıl yapacağınızı göstereceğim arkadaşlar. %100 bir şekilde olacak arkadaşlar, zaten merak etmeyin. Geldik buraya ve buraya arkadaşlar Discord Developer yazıyorsunuz arkadaşlar. Developer yazdıktan sonra Enter'a tıklıyorsunuz dostlarım. Discord Developer görmüş olduğunuz gibi Discord'un kendi tamamen yasal uygulamasıdır arkadaşlar. Hiçbir şekilde hesabınız vesaire çalınmaz. Kendi yasal uygulaması. İlk baştaki çıkan sayfayı tıklıyorsunuz dostlarım. İlk başta çıkan sayfayı tıkladıktan sonra buradan Application kısmına geliyorsunuz. Application kısmına geldikten sonra dilerseniz sağ tıklayıp Türkçe dilden çevir diyerek arkadaşlar burayı Türkçe diline çevirebilirsiniz. Görmüş olduğunuz Türkçe'ye çevrildi. Fakat çok bir şey fark etmez. Şimdi dostlarım burada yeni bir uygulama diyoruz. Yani yeni bot ve burada botumuzun ismini vereceğiz dostlarım. Ben buraya deneme bot diyorum arkadaşlar. Deneme bot hakkında diyelim. Deneme bot hakkında yazdım ve enter'ı tıkladım. Şu anda benim botum hazır. Tabi arkadaşlar yani sadece şunu şu anda botun şeyini hazırladım arkadaşlar. Siz anladınız. Yani şu anda benim gerçek botum buraya gelip gelmeyecek arkadaşlar. Ben sadece sizlere burada göstereceğim. Açıklama maksimum 400 karakter. Açıklamanızı bot profilinizi hakkında kısımda görülmesini bölümünde görülecektir diyor arkadaşlar. Benim az önce bahsettiğim kısım bu arkadaşlar. Mesela benim hakkında kısmım ise sakın tıklama. Burada benim YouTube kanalımın linki var arkadaşlar. Fakat hani dikkat çekmesi için böyle yazdım. Mesela biz de diyelim ki mesela arkadaşlar bir tane botumuz olsun ve botumuza diyelim ki YouTube kanalımı ziyaret et mesela. YouTube Kanalımı ziyaret ettin mi diyelim arkadaşlar ve dikkat çeksin mesela. İki nokta koyalım ve gelip arkadaşlar buradan kendi YouTube kanalımızın linkini buraya yapıştıralım dostlarım. Bu şekilde arkadaşlar siz de botunuzun açıklama kısmına arkadaşlar böyle şeyler ekleyebilirsiniz dostlarım. Hakkında kısmına böyle şeyler ekleyebilirsiniz. Kanalımızdan bizim kendi linkimizi tıklayalım arkadaşlar ve burayı kapatalım. Kapattıktan sonra bunu yazalım. Bunu yazdıktan sonra dilerseniz linkini kısaltabilirsiniz arkadaşlar. Orası size kalmış. En aşağı gelelim ve botumuzun komutlarını yazalım. Mesela arkadaşlar ben ne diyeyim, başına slash koyup arkadaşlar mesela yardım yazınca farklı komutlar çıkıyor. Ondan sonra yardım, moderatör mesela gibi gibi komutu ekleyip değiştirerek kaydet dedikten sonra dostlarım botunuza geldikten sonra sunucunuzda burada botunuz burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sakın tıklama gibi burada diyecek ki ne yazdıysanız arkadaşlar YouTube kanalımı ziyaret ettim mi? Ondan sonra yardım mod diye burada gözükecek arkadaşlar. Videomuz çok basit ve kolaydı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.